Lan! Baksana!
Sen niye bağırıyorsun ya?
Oğlum bak adam tüyecek, beni burada tutuyorsunuz, anlamıyor musun?
Tabii, buyur. Sana silah da vereyim, ister misin?
Lan sen laftan anlamıyorsun galiba. Seyhan iti dışarıda diyorum sana. Karımı gözümün önünde öldürdü ve siz beni bir sebep yüzünden içeride tutuyorsunuz.
Sakin ol. Geç otur şöyle.
Emir nerede? Ha? Ha? Emir'i çağır.
Savcı bey gelince seninle görüşecek. O gelene kadar oturacaksın. Tamam mı?
Bana bak. Bana bak lan. Emir'i çağır dedim sana, tamam mı?
Yeter be! Sen kime öfkelisin aslanım? Bize mi?
Bak komiser, benim derdim bana yeter, anladın mı?
Yoksa Seyhan'a mı? Karın niye öldü Yiğit? Seyhan yüzünden mi? He? O mu suçlu? Seyhan'ın arkasında kim var? Hakkı mı? Yoksa o abi dediğiniz Metin Büyük mü?
Lan sen ne yapmaya çalışıyorsun ha?
Asıl onların arkasında kim var? Ben sana söyleyeyim mi? Sen varsın.
Kes sesini.
Yiğit. O dünyada yaşayanların dostu da olmaz, hasmı da fazla yaşamaz. Eğer hala o dünyada kalmaya devam edeceksen, bunu sen de öğrensen iyi olur.
Abi nereye?
Şu araba ortadan kaybolana kadar dinlenelim be Faruk. Bizim Polonezköy'de bir mekan vardı. Tatlış bir yerde.
Ha bildim bildim abi.
Oraya.
Eyvallah. Devam et yakışıklı.
Uyuma lan, uyuma. Dikkat et bak, kaçıracağız şimdi köpekleri.
Hala inanamıyorum oğlum ya. Hiç aklımdan çıkmıyor Sibel.
Al benden de o kadar. Ama yasımızı sonra tutarız. Önce bir öcümüzü alalım da. Yiğit'ten haber yok değil mi hala?
Ne bileyim ya.
Nerede oğlum bu çocuk?
Kapalı.
Allah Allah. Kesin bir terslik var ha, kesin.
Neyse sen dikkat et de kaçırmayalım şunları.
Kaçırır mıyım lan ben onları? Kaçırır mıyım hiç?
Neriman abla. Neriman ablacığım. Neden yere oturdun? Gel kalk. Neriman ablacığım hadi kalk. Kalk hadi.
Hadi Neriman ablacığım gel.
Sırtını yaslarsın.
Gel kalk kalk kalk. Kalk Neriman ablacığım.
Hadi kalk.
Haydi bakalım.
Dur dur sağa çek.
Bulduk şerefsizi.
Açmıyor telefonu. Nerede bu adam ya?
Daha fazla bekleyemeyiz ya. Gideceğiz oraya. Dayayacağız silah kafasına, çıkartacağız o köpeği.
Ya dur oğlum, manyak mısın ya? Yiğit gelmeden bir şey yapamayız. Bir hatayı daha kaldırmaz bu iş, tamam? Yiğit gelene kadar bekleyeceğiz.
Gel.
Sayın savcım, hurdalıkta zanlının kaçtığı aracı bulduk. Aracın içinden de bu çıkmış.
Bunu hemen balisteye yollayın, incelesinler.
Emredersiniz.
Şimdi elime düştün Seyhan.
Bak. Sorguyu yap gideyim, tamam mı?
Savcı Bey gelince ne söyleyeceksen söylersin.
Bak eğer... Eğer kaçarsa... Eğer kaçarsa...
Ne yapacaksın? Bizi de mi vuracaksın?
Yiğit. Kenan.
Dışarıdayım savcım.
Ne oluyor oğlum? Çek sandalyeni otur şuraya.
Lan siz salaksınız. Bana bak, salaksınız, hepiniz salaksınız. O it dışarıda. Ve beni boş bir nedenle içeride tutuyorsunuz Emir. Lan kız benim yüzümden öldü diyorum sana. Sibel öldü.
Eğer sakinleşmezsen bir adım ilerleyemeyiz. Şimdi geç otur.
Al. Oturdum, tamam mı? Ne? Ne? Ne?
Sakinleşecek misin? Hı? Bak, bu delil ve senin tanıklığınla o herifi içeri tıkacağız kardeşim. Tamam mı? Müebbet yiyecek.
Emir, Sibel benim yüzümden öldü. Benim yüzümden Sibel yok.
Kendini suçlama. Kendini suçlamayı bırak artık. O iti beraber bulacağız. İşbirliği yapmak zorundayız. Şimdi bana söyle. Seyhan nerede? Yiğit Seyhan nerede? Hadi.
Ender'i ara.
Oğlum burada böyle bekleyecek miyiz ya Ender? Çıkalım lan şuradan. Gidelim bir şey yapalım. Elimiz kolumuz bağlı duruyoruz ya.
Ya oğlum dur, sen de panik yapma. Zaten kafam çalışmıyor. Çıkıp ne yapacaksın? Yakalansak ne olacak? Bu kim ya?
Alo Ender.
Emir?
Neredesiniz?
Nerede miyiz?
Seyhan Demir'i bulduğunuzu biliyorum. Bana yerinizi söyleyin.
Yok abi, ne alakası var?
Ya Ender durum acil. Hadi bana yalan söylemeyi bırak ya.
Ver. Oğlum uzatmış, ver şu adresi.
Söyle.
Onun yüzünden. Yiğit'in yüzünden. O olmasaydı kızım ölmezdi.
Geldi. Hayatımızı mahvetti. Ama ben... Ben konuştum Sibel'le ben. O dedim, uğursuzun teki dedim. Uzak dur ondan kızım dedim. Dinletemedim. Zorla aklını çeldi kızımın. Ah, ah ben onun ne emeklerle, ne hayallerle büyütmüştüm. Ama şimdi ah, güneşim, güneşimi toprağın altına verdim.
Gel biz senin karnını doyuralım kızım.
Hadi Neriman ablacığım. Hadi biraz yatırayım seni, dinlen.
Kübra'yı buradan gönder Derya.
Neden?
Şimdi evde onu bebeği görmeye dayanamıyorum.
Hadi gel yatırayım ben seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.